Babam Nazmi Güler ve amcam Kadri Güler bin dokuz yüz altmış iki senesinde Beşiktaş'ta işimize burada devam etmek suretiyle başlamışlar. İlk olarak Kadıköy iskelesinin olduğu yerde, Sandalhane'de bir barakada başlamışlar. Daha sonra Beşiktaş'ın çeşitli yerlerinde ve en sonunda otuz altı yıldır bu dükkanda hizmet vermeye devam ediyoruz. bin dokuz yüz ellili senelerde Makedonya'da gurbetçi olarak çalışmışlar. İsviçre, İtalya başta olmak üzere dondurma işini öğrenmeye gidip orada öğrendikleri gerçek İtalyan dondurmasını bin dokuz yüz elli beş senesinde memleketimiz Türkiye'ye geri dönüp bin dokuz yüz altmış iki senesinden itibaren de Beşiktaş'ta devam ettiriyorlar. Kendi çoluğumuza çocuğumuza yedirmediğimiz hiçbir şeyi müşterilerimize yedirmiyoruz. Çünkü onların düsturu ve bize öğrettiği şey bu. Yazın dondurma ve peynir helvası özellikle. E, bu bizim en büyük e, satış oranımızı yakaladığımız şey. Çok değişik çeşitlerimiz de var bizim. on dört ile yirmi çeşit arasında değişiyor. Her damağa hitap etmeye gayret ediyoruz. Abimin mucidi olduğu, benim mucidi olduğum çeşitlerimiz var. Mesela güllü dondurma abimin, İtalyan meyve kokteyli benim ürettiğim bir şeydir. Hülya ablamız vardı, seyrediyorsa selam olsun ona. Haftada bir dondurma alırdı ve İstanbul dışında belli başlı yerlerde kafeleri vardı. Oraya kendisi götürürdü. Kendi araçları vardı, soğutmalı falan. Biz de ona göre hazırlıyorduk. Fransız restoranlarına veriyorduk. Dediler ki bize, sizden böyle bir dondurma istiyoruz. Patlıcan reçelli dondurma. Allah Allah, nasıl olur? E, deneyelim dedik. Kaymaklı dondurmamızın içine patlıcan reçelli dondurma attık ve bunun e, sebebini de sonra öğrendik. Meğerse e, Fransızlar yemek sonrasında tatlı niyetine patlıcan reçelli dondurma yerlermiş. Kırmızı şarabın yanında. Evet, çok enteresan ve inanılmaz güzel bir dondurma. Meyvelerimiz tamamen orijinal gerçek meyveler. E, süt ürünlerimiz tamamen gerçekten yüzde yüz yağlı inek sütü. Hatta bazen manda sütü de karıştırabiliyoruz. Müşterinin damak tadına göre değişiyor. Her şeyi orijinal ve en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Her gün yaklaşık sekiz saat imalatta oluyoruz. Beşiktaş'ta esnaf olmak çok özel bir şey, çok kaliteli bir şey. Beşiktaş'ta yaşamak, Beşiktaş'ta esnaf olmak, iş yapmak, hatta bir esnafa gidip alışveriş yapmak bile çok özel bir şey. sekiz dokuz yaşından beri tezgahtayız. Önce tezgah, dükkancılığı öğreniriz. Kendi evlatlarımıza dahil askere gidip gelmeden bizde formül öğretilmez. Biz de hala abimle ben ikimiz yapıyoruz. Günlük olarak yapıyoruz. Ama çocuklarımız hala bilmiyor. Önce dükkancılığı öğrenmek önemli olan. Evet, imalat çok zor bir iş. Çok keyifli bir iş. Ama dükkancılığı öğrenmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Abimle bir karar aldık. Beşiktaş Roma dondurması olarak patent aldık. Dünyada hiç kimse bizim adımızı hiçbir yerde kullanamaz.
İstediğimiz yerde de biz kullanabiliriz şeklinde. Sosyal medya ayaklarını da satın aldık. Bazı dondurma çeşitlerimizin özellikle patentlerini aldık. İşte İtalyan meyve kokteyli, gül. Ar Ge evet devam ediyor, biz de hiç durmuyoruz. En kısa zamanda herkesi tekrar bekliyoruz. Keyifli bir şekilde önlemlerimizi alarak kaliteli esnaflar zaten çok dikkat ediyorlar. Hiç korkmasınlar. Birlikteliğimiz devam etsin. İnşallah her şey çok güzel olacak.